Uyku tutmuyor artık. Boşu boşuna adamları içeri tıktılar. Hiç günahı yok. Allah kurban olurum ona. Kurban olurum. Ne ol desin ölürüm.
Vallahi çıksın istiyoruz başkanımızı ve içerideki bütün tutukluları.
Adaletin olmadığı yerde barış da olmaz, sevgi de olmaz. Sevginin e, olmadığı yerde de dostluk olmaz. Bu yüzden herkese özgürlük istiyoruz. Özellikle de halkımızda bu kadar duyarlılığın sesini insanlar duysun artık. Yani e, görüyorsunuz, adaletsiz bir sistemde yargılanıyoruz. Lütfen herkese adalet istiyoruz.
Özgürlüğü için buradayız. Gençlerimiz için buradayız. Çocuklarımız için buradayız. Özgürlük istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Her şey çok güzel olacak.
Ya hep beraber ya hepimiz. İmamoğlu özgürlüğüne kavuşsun diye geldik buraya. Hepimiz Türkiye. Bak.
Allah bana ne kadar ömür verirse.
Hep birden beraber el ele omuz omuza İmamoğlu'nu kurtaracak. Sonucu o kadar. Sağ olasın.
İmamoğlu için, Özgür Çelik için, sonra yeni Özgür Başkanımız için, hepsi için buradayız. Biraz, bilhassa öğrencilerimiz için.
İnşallah her şey çok güzel olacak. Mutluyum, coşkuluyum, çok duyguluyum. Çok mutluyuz. İmamoğlu'nu yanımızda istiyoruz.